Oturdum bütün o 1300-1600 Osmanlı tarihini okudum. Ondan sonra başka kitaplara geçtim işte.
Bir kere de bitirmiyorsun, bırakıyorsun. Yarım yarım mı?
Yani bir hafta boyunca bir de ben hızlı okurum aslında. Yani hızlı okumayı da bilirim teknik olarak da.
Teknik olarak nasıl okunuyor hızlı olarak? Yani
Blok halinde görüyorsunuz. Yani birer kelime kelime değil, dört kelimeyi bir kere de bir saniyede görerek falan öğretiliyor.
bunu öğretiyorlar mı? Öyle mi? Benim ona gitmem lazım.
Şimdiki alışılmamış hızlarına nazaran en teknik konuyu bile 2-3 katı daha hızlı ve eğer roman okuyacaksa yahut gazete haberlerini okuyacaksa o da bir daha 4-5 katı daha hızlı okuyabiliyor.
Biz Tuğrul Bey'le aşağı yukarı 5 yıl önce hızlı okuma eğitimi vesilesiyle tanıştık. Ki çok etkin bir eğitimdi. 2-2,5 katına okuma hızını çıkarttı. Kendi kişisel tecrübem.
Akşamları hızlı bir şekilde gazeteleri okuyabiliyorum. Güncel olayları, yani gazetelerin yanında dergileri takip edebiliyorum. Ve keşke bu eğitimi 10 sene önce üniversite <laughs> sınavına girmeden önce, <laughs> 15 sene önce alsaymışım.
Üçüncü haftam bu. Bayağıdır gelişme var. Yani 139 kelimeyle başlamıştım. Şu anda 500'lerdeyim.
Geçen sene bir hızlı okuma kursu aldım. Çok faydalandığımı söylemeliyim. Herkese çok tavsiye ederim. Çok kısa zamanda ciddi bir etkinlik, ciddi bir dikkat ve okuduğunuzu, süratli okuduğunuz için dışarıdaki etkenlerden daha az etkilenerek, daha konsantre, daha odaklı okuduğunuz için daha iyi bir anlamayla karşılaştığınızı görüyorsunuz. Ben çok etkilendim. Çok tavsiye ederim.